Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin en kalabalık şehri olan İstanbul'un nüfusu bir önceki yıl açıklanan veriye göre on beş milyon altı yüz elli beş bin dokuz yüz yirmi dört iken Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin yirmi beş yılında açıkladığı son verilere göre kırk beş bin altı yüz yetmiş sekiz artarak on beş bin yedi yüz bir bin altı yüz ikiye yükselmiştir. İstanbul ilçelerinin son iki yılda nüfuslarının artış ya da azalışları şu şekilde gerçekleşmiştir. Esenyurt bir önceki verilere göre dokuz yüz seksen sekiz bin üç yüz altmış dokuz iken açıklanan son verilere göre on bin üç yüz altmış iki azalarak dokuz yüz yetmiş sekiz bin yediye düşmüştür. Küçükçekmece'nin nüfusu yedi yüz seksen dokuz bin otuz üç iken iki bin dokuz yüz doksan yedi artarak yedi yüz doksan yedi bin otuza yükselmiştir. Pendik'in nüfusu yedi yüz kırk dokuz bin üç yüz elli altı iken beş bin beş yüz seksen iki azalarak yedi yüz kırk üç bin yedi yüz yetmiş dörde düşmüştür. Ümraniye'nin nüfusu yedi yüz yirmi yedi bin sekiz yüz on dokuz iken dört bin elli dokuz azalarak yedi yüz yirmi üç bin yedi yüz altmışa düşmüştür. Bağcılar ilçesinin nüfusu bir önceki veriye göre yedi yüz on üç bin beş yüz doksan dört iken açıklanan son verilere göre beş bin dört yüz yetmiş yedi artarak yedi yüz on dokuz bin yetmiş bir olmuştur. Bahçelievler'in nüfusu beş yüz altmış bin seksen altı iken yedi bin yedi yüz altmış iki artarak beş yüz altmış yedi bin sekiz yüz kırk sekize yükselmiştir. Sultangazi'nin nüfusu beş yüz otuz iki bin altı yüz bir iken açıklanan son verilere göre iki yüz bir artarak beş yüz otuz iki bin sekiz yüz iki olmuştur. Maltepe'nin nüfusu beş yüz yirmi dört bin dokuz yüz yirmi bir iken bin yedi yüz seksen dört azalarak beş yüz yirmi üç bin yüz otuz yediye düşmüştür. Başakşehir'in nüfusu beş yüz yirmi bin dört yüz altmış yedi iken on bin beş yüz elli iki azalarak beş yüz dokuz bin dokuz yüz on beş olmuştur. Üsküdar'ın nüfusu beş yüz on iki bin dokuz yüz seksen bir iken dört bin üç yüz altmış yedi artarak beş yüz on yedi bin üç yüz kırk sekize yükselmiştir. Sancaktepe'nin nüfusu beş yüz iki bin yetmiş yedi iken dokuz bin iki yüz yetmiş üç azalarak dört yüz doksan iki bin sekiz yüz dörde düşmüştür. Gazi Osman Paşa'nın nüfusu dört yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz otuz bir iken üç bin sekiz yüz doksan dokuz yükselerek dört yüz seksen üç bin sekiz yüz otuz olmuştur. Kartal'ın nüfusu dört yüz yetmiş beş bin sekiz yüz elli dokuz iken sekiz yüz on yedi azalarak dört yüz yetmiş beş bin kırk ikiye düşmüştür. Kadıköy ilçesinin nüfusu dört yüz altmış iki bin yüz seksen dokuz iken beş bin yedi yüz otuz artarak dört yüz altmış yedi bin dokuz yüz on dokuz olmuştur.
Kağıthane'nin nüfusu dört yüz kırk dört bin sekiz yüz yirmi iken sekiz yüz elli iki yükselerek dört yüz kırk beş bin altı yüz yetmiş iki olmuştur. Avcılar ilçesinin nüfusu dört yüz kırk bin dokuz yüz otuz dört iken üç bin yedi yüz on üç azalarak dört yüz otuz yedi bin iki yüz yirmi bire düşmüştür. Esenler'in nüfusu dört yüz yirmi üç bin altı yüz yirmi beş iken dört bin iki yüz yetmiş altı artarak dört yüz yirmi yedi bin dokuz yüz bir olmuştur. Eyüp Sultan'ın nüfusu dört yüz yirmi bin yedi yüz altı iken beş yüz on iki azalarak dört yüz yirmi bin yüz doksan dörde düşmüştür. Beylikdüzü'nün nüfusu dört yüz on beş bin iki yüz doksan iken beş bin dokuz yüz kırk üç azalarak dört yüz dokuz bin üç yüz kırk yediye düşmüştür. Ataşehir'in nüfusu dört yüz on dört bin sekiz yüz altmış altı iken bin altı yüz altmış üç artarak dört yüz on altı bin beş yüz yirmi dokuza yükselmiştir. Sultanbeyli'nin nüfusu üç yüz altmış dokuz bin yüz doksan üç iken sekiz bin dört yüz doksan bir azalarak üç yüz altmış bin yedi yüz ikiye düşmüştür. Fatih ilçesinin nüfusu üç yüz elli dört bin dört yüz yetmiş iki iken bin beş yüz elli üç artarak üç yüz elli altı bin yirmi beşe yükselmiştir. Arnavutköy'ün nüfusu üç yüz kırk dört bin sekiz yüz altmış sekiz iken sekiz bin sekiz yüz altı azalarak üç yüz otuz altı bin altmış ikiye düşmüştür. Sarıyer'in nüfusu üç yüz kırk iki bin beş yüz seksen iki iken bin altı yüz altmış sekiz artarak üç yüz kırk dört bin iki yüz elli olmuştur. Çekmeköy ilçesinin nüfusu üç yüz altı bin yedi yüz otuz dokuz iken altı bin dokuz yüz otuz üç azalarak iki yüz doksan dokuz bin sekiz yüz altıya düşmüştür. Tuzla'nın nüfusu üç yüz bir bin dört yüz iken yedi bin yedi yüz doksan altı azalarak iki yüz doksan üç bin altı yüz dört olmuştur. Büyükçekmece ilçesinin nüfusu iki yüz seksen bin beş yüz yirmi sekiz iken üç bin dokuz yüz elli altı azalarak iki yüz yetmiş altı bin beş yüz yetmiş ikiye düşmüştür. Zeytinburnu ilçesinin nüfusu iki yüz yetmiş sekiz bin üç yüz kırk dört iken iki bin beş yüz elli iki artarak iki yüz seksen bin sekiz yüz doksan altıya yükselmiştir. Bayrampaşa ilçesinin nüfusu iki yüz altmış sekiz bin üç yüz üç iken beş yüz kırk yedi artarak iki yüz altmış sekiz bin sekiz yüz elli olmuştur. Güngören ilçesinin nüfusu iki yüz altmış dört bin sekiz yüz otuz bir iken beş bin yüz on üç artarak iki yüz altmış dokuz bin dokuz yüz kırk dörde yükselmiştir. Şişli'nin nüfusu iki yüz altmış üç bin altmış üç iken bin altı yüz yetmiş üç artarak iki yüz altmış dört bin yedi yüz otuz altı olmuştur. Beykoz'un nüfusu iki yüz kırk beş bin dört yüz kırk iken iki yüz yedi yükselerek iki yüz kırk beş bin altı yüz kırk yedi olmuştur.
Silivri'nin nüfusu iki yüz otuz iki bin yüz elli altı iken on bin dört yüz otuz üç azalarak iki yüz yirmi bir bin yedi yüz yirmi üç olmuştur. Bakırköy ilçesinin nüfusu iki yüz on dokuz bin sekiz yüz doksan üç iken beş yüz seksen üç artarak iki yüz yirmi bin dört yüz yetmiş altı olmuştur. Beyoğlu ilçesinin nüfusu iki yüz on altı bin altı yüz seksen sekiz iken bin dokuz yüz bir artarak iki yüz on sekiz bin beş yüz seksen dokuza yükselmiştir. Beşiktaş'ın nüfusu yüz altmış yedi bin iki yüz altmış dört iken bin yedi yüz elli sekiz artarak yüz altmış dokuz bin yirmi ikiye yükselmiştir. Çatalca'nın nüfusu seksen bin üç yüz doksan dokuz iken üç yüz doksan iki azalarak seksen bin yedi olmuştur. Şile'nin nüfusu kırk sekiz bin dokuz yüz otuz altı iken üç yüz doksan dokuz azalarak kırk sekiz bin beş yüz otuz yedi olmuştur. Adalar ilçesinin nüfusu bir önceki veriye göre on altı bin dokuz yüz yetmiş dokuz iken açıklanan son verilere göre altı yüz elli dört azalarak on altı bin üç yüz yirmi beşe düşmüştür. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre İstanbul ve ilçelerinin son iki yıllık nüfus karşılaştırması videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.